Merhabalar değerli izleyenler, Gün Ortası Bülteni ile karşınızdayız. Hoş geldiniz. Başkent dün sabah saatlerinde hain bir saldırıyla sarsıldı. İki teröristten biri kendini patlattı, diğer hain ise polis ekipleri tarafından etkisiz hale getirildi. Saldırıyı düzenleyen teröristlerden birinin kimliği belirlendi. Eli kanlı terör örgütünün hain yüzü başkentte yeniden görüldü. İki terörist İçişleri Bakanlığı'na yakın bölgede bombalı eylem gerçekleştirdi. Araçla gelen saldırganlardan biri kendini patlatırken diğeri polis tarafından etkisiz hale getirildi. Saldırının ardından başlatılan soruşturma ve incelemeler devam ediyor. Hain saldırıya ilişkin yapılan incelemelerde bir teröristin kimliği belirlendi. İçişleri Bakanlığı saldırıyı gerçekleştiren teröristlerden birinin P K K üyesi olduğunu duyurdu. Diğer teröristin kimlik belirleme çalışmaları ise devam ediyor. Ayrıca saldırı girişiminin engellendiği yerde yapılan incelemede çok sayıda patlayıcı maddeyle çok sayıda silah ele geçirildi. Saldırı girişiminde kullanılan araçla ilgili ise Kayseri'nin Develi ilçesindeki özel bir iş yerinde veteriner sağlık teknisyeni olarak görev yapan Mikail Bozlağ'ın aracının gasp edildiği doğrulandı.
Şu an buradan uzaklaştırıyorlar. Diğer tarafa alalım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mesajı meclis kürsüsünden verdi. Irak'ın kuzeyine hava harekatı düzenlendi. yirmi hedef imha edildi. Çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi.
İçeride ve dışarıda son terörist de bertaraf edilene kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bunun için bir gece ansızın gelebiliriz sözü kulaklardan hiç eksik olmasın diyorum.
Terörle mücadele mesajı tam isabet uygulandı. Irak'ın kuzeyine hava harekatı yapıldı. Metina, Hakurk, Kandil ve Gara bölgelerinde yirmi hedef imha edildi. Milli Savunma Bakanlığı duyurdu operasyonu. İcra edilen hava harekatlarıyla bölücü terör örgütü tarafından kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam yirmi hedef imha edildi. Harekatlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanıldı. Ayrıca çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı hava harekatına ilişkin bir gece ansızın inlerinde vurduk, vurmaya devam edeceğiz. Tek bir terörist kalmayıncaya kadar bu mücadele bitmeyecek ifadelerini kullandı. Terör örgütü P K K'ya bir darbede Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından vuruldu.
Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Sözde Suriye Genel Asayiş Sorumlusu Müzdelif Taşkın etkisiz hale getirildi. Terörist Taşkın yirmi bir Ekim iki bin onda Türkiye'yi yasa boğan saldırının mimarlarından biriydi. O tarihte P K K'lı teröristlerin Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki Dağlıca bölgesindeki piyade taburuna saldırısı sonucu on iki askerimiz şehit olmuştu. MİT'in saha ajanları tarafından an be an takip edilen terörist Müzdelif Taşkın başarılı operasyonla etkisiz hale getirildi. Sadece sınır dışı değil, yurt içinde de vardı operasyon. Bölücü terör örgütlerine yönelik İstanbul ve Kırklareli'nde yirmi altı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda yirmi kişi gözaltına alındı. İstanbul ve Kırklareli'nde eş zamanlı terör operasyonu düzenlendi. yirmi kişi gözaltına alındı. Terörle mücadele yurt içinde de kararlılıkla devam ediyor. Düzenlenen operasyonlarla terör örgütlerine darbe üstüne darbe vuruluyor. Son olarak ekipler İstanbul ve Kırklareli'nde harekete geçti. Bölücü terör örgütünün faaliyetlerinden tutuklu, hükümlü bulunan örgüt mensuplarına yardım toplayan, sözde kadro olarak tabir edilen örgüt mensuplarının saklanabileceği, barınabileceği güvenli evleri oluşturan şüpheliler tespit edildi. Bölücü terör örgütüne yönelik İstanbul'da on bir ilçede ve Kırklareli'nde yirmi altı farklı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlarda yirmi şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında H D P il sözcüsü ve ilçe başkanları da bulunuyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyona ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Ali Yerlikaya paylaşımına, bölücü terör örgütüne yönelik İstanbul ve Kırklareli'nde yirmi altı farklı adrese düzenlenen operasyonlarda yirmi şahıs gözaltına alındı. Teröristlerin ve onların işbirlikçilerinin nefeslerini keseceğiz notunu düştü. Yeni yasama dönemi başladı. Açılış töreninde genel seçimlerde milletvekili seçilemedikleri için meclise giremeyen parti başkanları parti gruplarının başında olamadı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama çalışmalarına başladı. Aralarında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bulunduğu birçok parti başkanı milletvekili olamadığı için törende partilerinin yanında yer alamadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi iki buçuk aylık aranın ardından yasama çalışmalarına yeniden başladı. Açılış dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi önündeki Atatürk Anıtı önünde tören düzenlendi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un anıta çelenk bırakmasının ardından bando eşliğinde saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Daha sonra genel kurula geçildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan milletvekillerine hitap etti.
Törende genel seçimlerde milletvekili seçilemedikleri için meclise giremeyen parti başkanları parti gruplarının başında olamadı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal son seçimlerde milletvekili adayı olmamıştı.
Polisimiz hafif bir şekilde yaralandı. E, son terörist etkisiz hale.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, aday oldukları illerden seçilemedikleri için bu dönemde parlamenter olarak görev alamayacak.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi dün yeni döneme başladı dedik. Açılış programına Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Bir konuşma gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni anayasa ve ekonomiye ilişkin mesajlar verdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi sekizinci dönem ikinci yasama yılı başladı. Yeni yasama yılının ilk genel kurul toplantısına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Genel kurula hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli mesajlar verdi. Onlardan biri de yeni anayasa mesajıydı. Mevcut anayasa yamalı bohçaya döndü dedi. Milletimiz sivil anayasayı hak ediyor ifadelerini kullandı.
Şimdi önümüzde yeni bir görev ve yeni bir fırsat var. Bu da ülkemizi Cumhuriyet'in ilk yıllarının ardından tekrar yeni ve sivil bir anayasaya kavuşturmaktır. Türkiye'yi on iki Eylül'de darbe yönetiminin kırk bir yıl önce milletimizin sırtına sardığı mevcut anayasa kamburundan kurtarmak hepimizin en öncelikli sorumluluğudur. on beş Temmuz gecesi darbecilerin ölüm kusan silahlarına meydan okuyan bu necip millet demokrasi mücadelesini sivil anayasayla taçlandırmayı fazlasıyla hak ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, siyasi partilere anayasa çalışmamıza destek verin çağrısını yineledi.
Lafa gelince sürekli darbe anayasasından şikayet edenler, iş somut adım atmaya gelince ne yazık ki konfor alanlarının dışına çıkmak istemediler. Cumhurbaşkanı olarak şahsım ve Cumhur İttifakı partileri olarak grubu olsun olmasın tüm partileri, tüm milletvekillerini, tüm toplumsal kesimleri bu konuda sözü ve teklifi olan herkesi yapıcı bir anlayışla yeni anayasa çağrımıza katılmaya davet ediyoruz.
Darbecilerin direktifi olarak değil, gerçekten milli, yerli, sivil, vizyoner bir anayasa isteyen herkes bu çağrının muhatabıdır.
Ekonomiye ilişkin mesajlar da verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hayat pahalılığını ortadan kaldırmakta kararlıyız, dedi.
Enflasyon oranları son altmış yetmiş yılın en yüksek seviyelerine ulaştı. Türkiye olarak biz de ister istemez bu olumsuzluklardan etkileniyoruz. Seçimlerden hem mevcut küresel ekonomik görünümü hem de önümüzdeki dönemde karşılaşabileceğimiz muhtemel tehditleri dikkate alan bir politikaya yöneldik. Amacımız bu hassas dönemden ülkemizi en az kayıpla ve şayet arzu ettiğimiz neticeleri alabilirsek en büyük kazançla çıkarmaktır. Milletimizin canını yakan hayat pahalılığını ortadan kaldırmak, deprem başta olmak üzere ülkemizin acil meselelerini çözmek, ülkemizi büyütmeyi sürdürmek için ne gerekiyorsa yapmakta kararlıyız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Avrupa Birliği'ne yönelik mesajlarıyla devam edelim. Konuya ilişkin net ifadeler kullandı. Avrupa Birliği'nin verdiği sözleri tutmadığını söyledi. Türkiye'ye haksızlık üzerine haksızlık yapıyorlar dedi.
Avrupa Birliği'ne rağmen sabırla bugünlere getirdiğimiz tam üyelik sürecimizde yeni dayatmalara, yeni şartlara tahammülümüzün kalmadığını burada tekrar ifade etmek istiyorum.
Avrupa Birliği'ne mesajlarını meclis kürsüsünden verdi. Ülkemize haksızlık üzerine haksızlık yapıyorlar, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecine ilişkin konuştu. Bugüne kadar Avrupa Birliği'ne verilen sözlerin tutulduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, aynı tutumu onlardan göremediklerini ifade etti.
Politikaya daima çok önem verdik. Kimi zaman yaptığımız fedakarlıkların, verdiğimiz emeklerin karşılığını alamadığımız durumlar elbette oldu. Mesela Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz bunlardan biridir. Biz Avrupa Birliği'ne verdiğimiz her sözü tuttuk. Ama onlar bize verdikleri sözlerin neredeyse hiçbirini yerine getirmediler. Yönetimler değişse de Avrupa Birliği'nin ülkemize yönelik adaletsiz ve ahde vefa ilkesiyle bağdaşmayan tarafkir tutumunda bir değişiklik olmadı.
Avrupa Birliği'nden artık bir beklentimiz yok diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'ye haksızlık üzerine haksızlık yapıyorlar, dedi.
Kağıt üzerinde ortaya koydukları ilkeleri Kuralları, süreçleri hiçe sayan bir yaklaşımla ülkemize haksızlık üzerine haksızlık yapıyorlar. Türkiye olarak altmış yıldır kapısında bekletildiğimiz Avrupa Birliği'nden herhangi bir beklentimiz yok. Artık iyice lafta kalan tam üyelik sürecini sonlandırmak gibi bir niyetleri varsa işin o tarafı da kendi bilecekleri bir iştir. Biz demokrasi, adalet ve özgürlükler noktasında Kopenhag kriterlerini gerekirse Ankara kriterleri yapar, yine yolumuza devam ederiz.
C H P dört Kasım'da kurultay yapacak. Bu kapsamda ilk kongreleri yapılıyor. Neredeyse tüm kongrelerde de kavgalar yaşanıyor. C H P'nin Kocaeli Kongresi de olaylı geçti.
Dün geldin daha partiye. Ismarlama geldin, benim gibi sokaktan gelmedin. Bakacaksın işine. Milletvekili olmam bir şey değil.
C H P'li milletvekili ile eski ilçe başkanı birbirine girdi. C H P'nin bir il kongresi daha olaylı geçti.
Partinin kapısını bilmiyordun. Partinin kapısını bilmiyordun. Tabii.
C H P, kurultay öncesi il kongrelerini tamamlamak için çalışıyor. Birçok ilde yapılan kongrelerin son adresi Kocaeli'ydi. C H P Kocaeli İl Başkanlığı seçimi Kocaeli Kongre Merkezi'nde yapıldı. Bülent Sarı ve Uğraş Çiftçi'nin başkanlık yarışında mevcut başkan Bülent Sarı tekrar seçildi.
Evet arkadaşlar, sükuneti sağlayalım lütfen, lütfen.
C H P Genel Başkan Adayı Özgür Özel'in de katıldığı kongreye eski C H P Derince İlçe Başkanı Birkan Koçak'la C H P Kocaeli Milletvekili Nail Çiler arasındaki kavga damga vurdu. Birkan Koçak konuşmasında milletvekillerine hedef aldı. Nail Çilek, Koçak'ın konuşmasına tepki gösterdi. Koçaksa Nail Çiler'e seksen bin lira maaş alıp sırça köşklerde oturuyorsunuz, dün geldim partiye sözleriyle tepki gösterdi.
Dün geldin daha partiye. Ismarlama geldin, benim gibi sokaktan gelmedin. Bakacaksın işine. Milletvekili olmam bir şey değiştirmiyor. Kapısını bilmiyordunuz.
Sayın Koçak, genel kurula hitap edin.
Partinin kapısını bilmiyordunuz.
Arkadaşlar yerlerinize
Tabii. Buradaki bak, buradaki emekçi emekçi herkes bekliyor burada. Sen bak işine. Bana öyle diyemezsin. Vekilsen vekilliğini bileceksin.
Olaylı C H P kongreleri Kasım ayında son bulacak. otuz sekizinci olağan kurultaysa dört beş Kasım'da yapılacak.
Evet arkadaşlar, sükuneti sağlayalım lütfen, lütfen.
Yerel seçimler otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak. Karar resmi gazetede yayımlandı. Buna paralel olarak adresleri değişen seçmenlerin yerel seçimler için adres güncelleme süreci başlamış oldu.
Resmi gazetede yayımlandı. Türkiye otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte sandık başına gidecek. Adresleri değişen seçmenlerin yerel seçimler için adres güncelleme süreci başladı. Türkiye yeniden bir seçim sürecine giriyor. Resmi gazetede yayımlanan Yüksek Seçim Kurulu kararına göre mahalli ve idareler seçimi otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak. Kurul kararına göre seçmenler Ocak ayında ilan edilecek seçim takvimindeki askı sürecinin başlangıcına kadar adres değişikliği yapabilecek. Seçmenlerin adres beyan formuyla kendilerine ait elektrik, su, doğalgaz, telefon faturaları ya da noter onaylı kira sözleşmesiyle nüfus müdürlüklerine başvurmaları gerekiyor. altı Şubat depremlerinden etkilenenlerse herhangi bir belge aranmaksızın nüfus idarelerine başvuru yapabilecek. Yeni adreslerin seçmen kütüğünde de güncellenmesi gerekiyor. Öğrenim gördüğü yerlerde oy kullanmak isteyen öğrenciler de öğrenci belgesi ve yurt müdürlüklerinden aldıkları belgelerle nüfus müdürlüklerine başvuracak.
Erzurum'un Aşkale ilçesinde etkili olan dolu yağışı kazaya neden oldu. Yolun kayganlaşmasıyla yoldan çıkan minibüs karşı yönden gelen tırla kafa kafaya çarpıştı.
Dolu yağışı kazayı beraberinde getirdi. Minibüsle tır kafa kafaya çarpıştı. Kazada üç kişi yaralandı. Kazanın adresi Erzurum. Kentte sağanak ve dolu yağışı yaşandı. Bu durum Aşkale ilçesinde kazaya neden oldu. Erzurum-Erzincan Karayolu tüneller mevkiinde seyir halinde olan minibüs sürücüsü dolu yağışıyla kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Minibüs karşı yönden gelen tırla kafa kafaya çarpıştı. Kazada minibüste bulunan sürücü ve iki kişi yaralandı. Bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Üç yaralı daha sonra hastaneye kaldırıldı.
Erzurumspor Futbol Kulübü birinci Lig'in yedinci haftasında evinde Boluspor'u ağırladı. Mavi beyazlı takım rakibini bir sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oldu.
Erzurumspor Futbol Kulübü evinde üç puanın sahibi oldu. Dadaşlar Boluspor'u bir sıfır mağlup etti. Trendyol birinci Lig'in yedinci haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Boluspor'u konuk etti. Maç Kazım Karabekir Stadyumunda oynandı. Maçın ilk yarısında gol sesi gelmedi. İkinci yarıya hızlı başlayan Erzurumspor elli altıncı dakikada golü buldu. Eren Tozlu attığı golle takımını öne geçirdi. Karşılaşmadan başka gol sesi çıkmayınca mavi beyazlı takım konuk ekibi bir sıfır mağlup etti.
Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü Hakan Kutlu, karşılaşma sonrası değerlendirmelerde bulundu. Oyuncularını tebrik eden Kutlu, üst düzey bir futbol oynadılar, dedi.
Bugün e, geçen haftanın da üzerine konulan bir oyun vardı. Topa daha çok hakim olduk. E, oyuncularımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çok çok önemli bir futbol ortaya koydular. Üst düzey bir futbol oynadılar. Kendilerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Kutlu ayrıca basın toplantısına takımın Cumhuriyet temalı formasıyla gelerek Ankara'daki terör saldırısını kınadığını dile getirdi.
Ayrıca bugün yapılan e, terör girişimini de kınıyorum. E, biz bugün e, Cumhuriyet formasıyla oynadık. Ben buna hem Cumhuriyet forması hem de Atatürk forması diyorum. E,
Sarıkamış'ın Sarıçam ormanlarının bir kısmı Erzurum sınırlarında yer alıyor. Hal böyle olunca Sarıçam Ormanları Erzurum Orman Bölge Müdürlüğü sorumluluğunda yer alıyor. Onlar da ormanları yangınlardan korumak için tedbirleri elden bırakmıyor.
Sarıkamış'ın Sarıçam ormanları yangınlara karşı korunuyor. Bunun için bakımlar sürerken eğitim ve tatbikatlarla da olası yangınlara hazırlık yapılıyor. Kars'ın Sarıkamış ilçesinden başlayarak kuzeyde Erzurum'un Şenkaya sırtları ve güneyde Aras Vadisi arasında kalan Süphan Dağı çevresindeki Sarıçam ormanları Erzurum Orman Bölge Müdürlüğü sorumluluğunda yer alıyor.
Orman yangınlarının çıkmasını önleme maksadıyla yaptığımız çalışma yangında özellikle oradaki yaşayan insanlarımızın işte eğitimlerini sağlamak, köylü vatandaşımıza orman yangınları, yangına hassas olduğu dönemlerde insanlarımızı bilgilendirmek, eğitmek.
Bölgede yedi gün yirmi dört saat ekiplerce gözetlenen ormanlarda bu sezon sadece bir örtü yangını yaşandı. Bozayı, vaşak, kurt, tilki gibi yabani hayvanların yaşadığı Sarıçam ormanlarında ekipler sık sık bakım yapıyor. Seyrekleştirme, kuru ağaçların kesilmesi ve tepe yangınına sebebiyet verebilecek ufak çalılıkların kesilmesi gibi bakımlar hiç aksatılmıyor. Bu bakımlar ormanların yanıcı madde yükünü azaltıyor.
Sık ormanlar her zaman için yangın tehlikesi, yangın açısından tehlikelidir. Bu tip ormanlarda, özellikle sık ormanlarda alt meşcere dediğimiz orman içerisinde gençlik veya şeylik varsa onlar daha çabuk hemen tutuşması daha çabuk olacağından yangını örtü yangından tepeye taşıyabiliyor. Dolayısıyla onun için ormanlarımızı bakım yaparak özellikle yanıcı madde yükünü azaltmak durumundayız.
Ormanlık alanlarda iki gözetleme kulesi, yüz kişilik hazır bekleyen yangın müdahale timiyle bölge sürekli kontrol altında tutuluyor. Devriyelerle de yangınlara karşı mücadele ediliyor.
Orman yangını çıktı, haber aldınız, gittiniz, söndürdünüz. E ondan sonra tekrar biz bu ormanı kendi haline bırakmıyoruz. Ormanı rehabilite ediyoruz. Hemen imkan varsa aynı yıl içerisinde hemen dikini yap, dikim yaparak ormanların tekrar eski haline dönüştürmesini sağlamak.
Bölgedeki on iki köyde sekiz yüz kişiye eğitim veren ekipler vatandaşları orman yangınlarına karşı bilinçlendiriyor.
Fotoğraf fotoğraf.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde çocukları hem teknoloji bağımlılığından kurtarmak hem de geleceğin şampiyonlarını yetiştirmek için güreş eğitimleri veriliyor.
Geleceğin güreşçileri Erzurum'da yetişiyor. Minikler hem sosyalleşiyor hem de güreş eğitimi alıyor.
Tabii Erzurum e, ilçeleriyle birlikte güreşte e, geçmişten itibaren e, çok farklı yerlerde Türkiye'nin güreş fabrikası e, diyebileceğimiz bir il.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde çocuklar için güreş kursları veriliyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından görevlendirilen antrenörler miniklere güreş sporunun püf noktalarını aşılıyor.
E, bizim geçtiğimiz yollardan tabii bu küçük arkadaşlarımız da geçiyor. Bizim amacımız e, bunları Avrupa Dünya Şampiyonu yapabilmek. Sağ olsun devletimiz de bize katkı yapıyor. E Y S ile birlikte biz de bildiklerimizi, öğrendiklerimizi bu gençliğe aktarıyoruz.
Bu eğitimlerle hem geleceğin güreş şampiyonları yetişiyor hem de çocukların teknoloji bağımlılığından kurtulmaları hedefleniyor.
Bu çocukların da gelecekte biz gibi antrenörler, sporcular hiçbir şey olmasa iyi ve kaliteli insan olmasını sağlayacağız.
Minik güreşçiler olarak burada geleceğin şampiyonluğuna hazırlanıyoruz.
Eğitimlerin devam ettiği Uzundere, aynı zamanda Karakucak güreş müsabakalarına ilginin çok olduğu ve şampiyon güreşçilerin çıktığı bir ilçe olarak biliniyor.
Ardahan'da dolu yağışı etkili oldu. Bu durumun en çok sürücüleri etkiledi. Trafikte ilerlemeye çalışan sürücüler zor anlar yaşadı.
Ardahan'da şiddetli dolu etkili oldu, karayolu beyaza büründü. Dolu yağışı aniden bastırdı. Yağış nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı, trafik akışı zaman zaman yavaşladı. Dolunun etkili olduğu Ardahan-Göle karayolunda ağır tonajlı araçlar beyaza bürünürken yolda ilerlemekte güçlük çekti. Trafik ekipleri de sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı. Karayolları ekipleri ise beyaza bürünen yolda çalışma başlattı. Ekipler karayolunda buzlanma riskine karşı önlem aldı.
Şanlıurfa'da geçmişi on iki bin yıl öncesine dayandığı tahmin edilen Karahantepe'deki kazı çalışmalarında bir insan heykeli bulundu.
Kazı çalışması sırasında insan heykeli bulundu. Şanlıurfa tarihe ışık tutmaya devam ediyor.
Ne ifade ettiği, bunun katkıları ne anlamı, ne ifade ediyor?
Şanlıurfa'da geçmişi on iki bin yıl öncesine dayandığı tahmin edilen Karahantepe'deki kazı çalışmaları sürüyor. Taş tepeler içerisinde yer alan ve Göbekli Tepe ile aynı dönemlerde yapıldığı tahmin edilen Karahantepe'deki çalışmalarda bir insan heykeli bulundu. Açığa çıkarılan kısımları iki metre otuz santim uzunluğunda olan heykelin yan tarafındaysa bir akbaba ve tabakların olduğu fark edildi. Uzman ekip gözetiminde sürdürülen çalışmalar iğneyle kuyu kazar gibi sürdürülüyor. Bölgedeki kazı çalışmalarında bu sezonun sonuna gelindi.
Çorum'da hayvanlarını otlatmak için evinden çıkan Alper Tapan bir daha geri dönmedi. Yakınlarının ihbarı üzerine başlatılan arama çalışmalarından kötü haber geldi.
Çorum'da yakınları tarafından kayıp ihbarı yapılan kişinin boş bir arazide cansız bedenine ulaşıldı. Olay Çorum'un Esençay köyünde meydana geldi. Alper Tapan isimli vatandaş hayvanları otlatmak için sabah saatlerinde evinden ayrıldı. Hayvanlar akşam saatlerinde köye döndü. Ancak Alper Tapan gelmedi. Bunun üzerine yakınları durumu yetkililere bildirdi. Bölgeye sevk edilen jandarma ekipleri Tapan'ı hayvan otlattığı bölgede yerde hareketsiz yatarken buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde Tapan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Tapan'ın cenazesi ölüm sebebinin belirlenmesi için otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kocaeli'de geri dönüşüm malzemelerini depolama işiyle uğraşan on altı yaşındaki bir genç felaketi yaşadı. Üzerine hurda yığını devrilen genç hayatını kaybetti.
Kocaeli'de geri dönüşüm malzemeleri depolama alanında üzerine hurda yığını devrilen on altı yaşındaki genç hayatını kaybetti. Olay, İzmit Sanayi Mahallesi'nde bulunan bir geri dönüşüm deposunda yaşandı. Şahıs, devrilen metal hurda yığınının altında kaldı. Diğer çalışanların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bulunduğu yerden çıkarılan gencin yaşamını yitirdiği tespit edildi. Acı haberi alarak bölgeye giden yakınları sinir krizi geçirdi. Cenaze, işlemlerin ardından otopsi için Kocaeli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gıda teröristleri yine devrede. Bu kez Siirt fıstığını hedef aldılar. Bir sosyal medya kullanıcısı iki beğeni uğruna satılmak için hazırlanan fıstıkların içine girdi.
Satılmak için hazırlanan fıstıkların içine girdi. Fıstıkları önce ağzına aldı, sonra tükürdü. Gıda terörizmine bu kez Siirt fıstığı kurban gitti. Tüm bu rezillikler sosyal medyada beğeni toplamak için. Toplum sağlığını hiçe sayan olaylara bir yenisi daha eklendi. Bir sosyal medya kullanıcısı, yeşil altın olarak bilinen ve üç yüz otuz liradan başlayan fiyatlarla satılan Siirt fıstığının deposuna girdi. Satılmak için hazırlanan fıstıkların içinde mide bulandıran hareketler yaptı. O anlar sosyal medyada kısa sürede viral oldu. Ardından tepkiler de ard arda geldi. Şahıs tepkiler sonrası paylaştığı görüntüleri silip hesabını kapatsa da yakalanması için çalışma başlatıldı.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte burada olacağız. Görüşmek dileğiyle.